Başkan Vekilim, Cumhurbaşkanı Genel Sekreterim, Sayıştay Başkanım, meclisimizin değerli bürokratları, değerli basın, hepinize saygılar sunarım. Ben bugüne kadar söylediklerimi herhalde lafla anlatamadım, özür diliyorum. Anlatma özürlü değilim ama müsaade ederseniz ben bugün bir kelepçeyle konuşmak istiyorum. Ancak ağzını da bağlayın, olabilir. Ben belki derdimi ancak böyle anlatabilirim. Değerli arkadaşlar,
Kelepçeyi çıkarırsanız daha güzel anlatırsınız.
hayır, hayır, çıkarmayacağım. Ben Cumhur'u arıyorum. Cumhur nerede? Mecliste. Nerede? Mecliste falan yok. Yok mecliste. Ben demokrasi arıyorum. Demokrasi nerede?
Sayın Aslanoğlu.
Mecliste yok.
Sayın Aslanoğlu, yani her türlü müsamahayı gösteriyoruz burada biliyorsunuz ama yani lütfen çıkaralım.
Evet. Bu bir, ama efendim bu
Yani tamam, tamam,
benim özgürlüğüm Sayın Başkanım. Müsaade edin, böyle konuşacağım. Derdimi böyle anlatabiliyorum. Müsaade edin.
tam müsaade edeceğim size.
Ben demokrasiyi arıyorum. Göremiyorum.
Siz o konuda
Cumhur iradesi her şeyin üstündedir diyorsunuz. İnanmıyorum artık buna. Kimse beni inandıramaz. Cumhur iradesi hiçbir şeyin üstünde değil. Millet iradesini arıyorum. Bulamıyorum. Bulamıyorum, bulamıyorum. Sayın Başkanım.
Sayın Aslanoğlu.
Bu mecliste kaç tane dokunulmazlık dosyası var? Benim bildiğim 750 ve 800. Benim bildiğim. Acaba bu mecliste zimmet, irtikap, bütün bu suçlardan dokunulmaz dosya olup da yargılanmış, ceza almış ve yargılanmaları durdurulan veya bunun dışında şu anda tutuklu milletvekillerinin ne isnat edilen suçlardan acaba aynı suçlardan bu mecliste başka milletvekili yok mu?
Sayın Aslanoğlu. Sayın Aslanoğlu, lütfen.
Sayın Başkan,
Tamam, söz vereceğim.
Sayın Başkan, istirham ediyorum. Başka türlü derdimi anlatamıyorum.
Diyor, anlatırsınız.
Anlatamıyorum. Cumhur'un iradesi, milletin iradesi, seçilmiş milletvekilleri hapiste olamaz. İsyanımız ve ciğerimiz yanıyor. Cumhur'un iradesi burada olmadığı için yanıyor. Bir başka konu. Sayın Başkanım, Yine millet iradesi her şeyin üstündedir diyoruz. Yine değil. Yine değil. Bir TRT çıkmış ortaya, sizinle protokolü iptal ediyor. Sen kimsin ya? Sen kimsin? Millet iradesine karşı nasıl gelebiliyorsun? Niye buna müsamaha ediyorsunuz? Sayın Başkan, ben milletvekiliyim. Benim özgür iradem olmalı. Benim özgür iradem gruplar tarafından yok ediliyor. Bir kanun teklifi matbaadan basılıp geldiği zaman gruplar hürra 150 tane milletvekilinin imzasını götürüyor. Ya sen kimsin benim irademe ipotek koyuyorsun? Sen kimsin? Meclis Genel Sekreterliği de buna müsamaha ediyor.
Sayın Aslan.
Efendim bitireceğim. Sürem çok mu geçti?
Yok yok, daha 5 dakikam var.
Yok yok, hayır. Bir 40 saniyeniz var.
5 dakika, 5 dakika oldu daha.
Yani normal sürem 5.
Tabii tabii, 10 dakika, 5 dakikam var daha.
Yok.
Uzatmanın son 5 dakikası.
Eğer bir yerde kamu atıyorsa, isterse %20 olsun.
Evet.
Kamu ataması yapılıyorsa bir şirketin isterse yüzde kaç olursa olsun mutlaka diğer hissedarların, diğer kişilerin hakkını korumak da devletin görevidir Sayın Başkan.
Evet Sayın Aslan.
Teşekkür ederim Sayın Başkan.